Ay balığının sırlarını öğreniyoruz. Okyanusun en acayip ve nazik devi. Ay balıkları kocaman yüzgeçleriyle okyanusta süzülür. Deniz analarını yiyerek onların sayısını dengede tutarlar. Bundan sonra okyanusun büyük hayvanları aklınıza gelince ay balığını da unutmayın. Doğanın bu ilginç ve güzel canlısını. Ay balıkları genellikle tropikal ve ılıman sularda yaşar. Geceleri derin sulara dalarlar, gündüzleri ise yüzeye yakın yüzerler. Derileri kalın ve pürüzlüdür. Bu da onları yırtıcılardan korur. Üzerlerinde sıkça parazit bulunur. Bu yüzden temizlenmek için küçük balıklara güvenirler. Dişi ay balıkları milyonlarca yumurta bırakabilir, bu da onları en üretken balıklardan biri yapar. Ay balıkları, okyanusun her köşesinde hayatta kalabilen inanılmaz uyum yeteneklerine sahiptir. Bu devasa ve büyüleyici yaratıklar doğanın gerçek harikalarındandır. Ay balıklarını tanıdıkça okyanusun ne kadar muhteşem olduğunu daha iyi anlayacaksınız.